Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine beraber bir uzun yol vlog çekiyoruz. İstanbul'a gidiyorum. Biliyorsunuz daha önce Kia ile gittim. Şöyle arkamda göstereyim sizlere. Ama bu sefer Passat'la gidiyoruz. Her seferinde Kia ile gitmek sıkıyor. Arada sırada böyle Passat'la, arada sırada Kia ile gidiyorum. Daha keyifli oluyor. Farklı arabalarla gitmek çok, çok daha eğlenceli. Şimdi yola başlayalım. Yolda muhabbet ederiz. Öyle size görüntüler alacağım. Beraber güzel bir yolculuk yapmaya çalışacağız. Arabayı da çok dar park etmişiz. Geçmek çok zor buradan. Böyle uzun yol videolarını seviyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Ben çekmekten hoşlanıyorum. Sizlere böyle yolları göstermeyi, e, anılarımı anlatmayı, muhabbet etmeyi çok seviyorum. Umarım sizler de videoyu beğeniyorsunuzdur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin sürüşe başlayalım. Havalar soğumaya başladı artık. Ceketle dolaşıyoruz dışarıda. Ben de soğuklardan nefret eden biriyim. Daha çok sıcakları seviyorum açıkçası. Hep bunu söylediğimde Adana, Mersin tarafındaki takipçiler diyorlar ki gel de bir de buradaki sıcakları gör. Vallahi o sıcakları yaşamak istiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Bir gün oralara da geleceğim inşallah. Öncelikle bir yarım kontak yapıyorum. Ya bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben böyle yapmaktan hoşlanıyorum açıkçası. Anahtarımın anahtarımın pili de bitmek üzere. Biraz yakından çekiyor artık, uzaktan çekmiyor. Arabada gördüğünüz üzere yetmiş bir bin kilometreye geldi. iki bin on sekiz model bir araba. Durmadan geziyorum yani, anlayacağınız üzere zaten siz de biliyorsunuz. Daha dün geldim İstanbul'dan, bugün tekrar geri gidiyorum. Şöyle ayna ısıtmamız da çıkmış. Bunlara dikkat edin. Bak bunlar hep böyle yakıt tüketiminizi artırır. Ayna ısıtmayı da kapattım. Hadi yolculuğumuza başlayalım. Manuelde de bu arada auto hold var bak. Şuradan anlayabilirsiniz. Auto hold çok işe yarıyor. Manuelde olsa aşırı derecede işe yarıyor. Kia'cığım elveda. Benzinli arabanın bu güzelliği çok iyi oluyor ya. Şimdi Kia'da ilk çalışmada var ya, dizel sesi içeri ne kadar çok sık geliyor bilseniz. Yani motor ısındıktan sonra sessizleşiyor ama ilk anlarda çok fazla gürültü çıkarıyor. Bizim manzara nasıl ama? Çok seviyorum şu manzarayı böyle. Yol ve yolun karşısında, ağaçların karşısında böyle kocaman bir dağ yükseliyor. Benim aşırı, aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi emniyet kemerini takayım geliyorum. Bu yollar artık çoğunuz benim gibi ezberlemeye başladı. Aslında benim de ilk video böyle videolar çekmeye başladığımda, Instagram'da başladığımda biliyorsunuz Instagram, e, YouTube'dan önce Instagram'da videolar çekiyordum.
Oradaki arkadaşların ısrarıyla, sağ olsunlar bana destek vermeleriyle beraber YouTube'a geçtim. Ve birkaç da arkadaşım burada e, çekmemi söylemişti. Ama özellikle Instagram'daki arkadaşlarım bana o samimi ve e, destek oluşlarını görmem çok hoşuma gitmişti. O yüzden başlamıştım. İlk amacım da onu anlatmak istiyorum. Bizim bu yollarımızı insanlara tanıtmak, herkese göstermek istiyordum. Ve bence çoğu kişiye de ulaştığımı düşünüyorum. Hani bu kadar güzel yollardan herkesin haberi olması lazım bence. Lisede dahi ben bunu düşünüyordum. Böyle lisede her gün bu yollarda gidip geliyordum Adapazarı'na. Ve bizim o virajlar olsun, tatlı tatlı sürüşler olsun çok hoşuma gidiyordu. Ve bunu herkesin görmesini istiyordum. Bence çok güzel oldu. Zaten siz de şimdi benimle beraber izleyeceksiniz. Sizlere de görüntü almaya çalışacağım. Buradan Sakarya tabelasıyla beraber dönüyoruz. Buraya girenler bileceklerdir. Bu taraftan Taraklı'ya gidiyorlar genelde. Taraklı'ya, termale giden arkadaşlar ee, çok fazla yazıyorlar. İlla içinizden gidenler olmuştur. Biz Bilecik yönünden döndük. Sakarya istikametine doğru gidiyoruz. Bu taraf Geyve olarak geçiyor. Ya ben baştan anlatıyorum. İlk gelenler için anlatıyorum. Aslında videolarımızı yüzde yetmiş beş seksen civarını abone olmayan yeni gelen seyirciler izliyor. O yüzden tekrar anlatmak durumunda kalıyorum. Baksanıza şu manzaraya. Bu yolda çok gürültüsü var. Sol şeritte bu yerlere böyle... Şunları niye yapıyorlar arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Sizler biliyor musunuz? Bak şimdi görüyor musunuz? Böyle bildiğiniz sanki harita gibi ya. Acaba niye yapıyorlar? Hani çatlakları dolduruyorlar desem e daha kötü bir durum oluşuyor. Çok gürültü oluyor, çok patırtı oluyor. Bilmiyorum yani.
Kim dost kim düşman tanıdık, hep yalancı sözlere inandık, güvendik.
Wow, şu manzaraya bakın. Stopları kaplı bir Civic. Yakıştırıyor musunuz böyle stopları arkadaşlar? Şu öndeki transporter'dan da kullandım bir ara. Bunların da keyfi ayrı biliyor musunuz? Ama böyle diri olacak, sağlam olacak. Kullanması çok keyifli. İki buçuk turbo olacak bir de. İki buçuk turbo oldu mu üzmüyor kimseyi. Bak arkadaki Corsa biraz önce bana da yaptı. Adam soldan devam ediyor bak. Geçmiyor. Şimdi bu adama makas atmadan olmuyor, anladınız mı? Hani yapacak bir şey yok. Adam sola kilitliyor. Bak şimdi Peugeot da aynı şekilde onu sağdan geçmeye çalışıyor. Yapmayın yani bence bu şekilde. Bizim meşhur yere geldik. Bak buraya artık çoğu kişi öğrendi. Cami. Arkada şöyle bir dağ. Ee, burayı artık çoğu kişi ezberledi. Sizler de aynı şekilde bizim yollarımıza geldiğinde beni Instagram'dan etiketleyin. Sizleri de sayfaya ekleyeyim. Güzel oluyor öyle, insanlara selamlaşmış oluyoruz. Yollarda mesela denk geldiğimiz oluyor. Geçen de bir kamyoncu abiyle denk geldik. Bayağı bir selektör falan attık. Selamlaştık. Vallahi çok mutlu oluyorum ben. Sakarya'da zaten bayağı denk geliyoruz arkadaşlarla. İstanbul'da da aynı şekilde yani beklediğimden fazla bir karşılaşma oluyor, öyle söyleyeyim. Corsa bilenmiş geliyor vallahi sol şeritten yardıra yardıra.
Bak Corsa'nın bu kasaları da güzel. Ama bunların şimdi bir serisi var. Siz bilirsiniz Corsa'cılar, Opel'ciler. Silver Line mı? Tam ismi aklıma gelmiyor. Silver'la ilgili bir şey. Ee, ama farları falan, stopları falan çok farklı. Mercekli farlar falan var. Böyle çok güzel gözüküyor. Yani o zamana göre güzel bir araba yapmışlar. Böyle yol boyunca arabalar hakkında muhabbet yapalım mı? Yanımızdan geçenlerle ilgili. Sanki yanımda biri varmış gibi konuşabiliyorum öyle olunca. Biz çünkü mesela Nihat'la falan yola gittiğimizde hep böyle yandan mesela Passat geçti. O Passat hakkında konuşuyoruz. Ya da bir araba geçti, onun hakkında konuşuyoruz. Böyle garip hareketler yapanlar <laughs> hakkında konuşuyoruz. Güzel oluyor. Sizinle de aynı muhabbetleri yapalım burada. Bu arada yağmur başladı. Ee, yağmur kaydırıcı uyguladım ve şu anda hiçbir şey kalmıyor. Bundan da satın almak isterseniz Instagram'da paylaşmıştım. Orada öne çıkanlarda bulursunuz satın alacağınız yeri. Şu an kamerada mesela biraz siz tam göremiyorsunuz ama insan gözüyle daha rahat gözüküyor, öyle söyleyeyim. Bir de şunu izlemek çok keyifli değil mi? Birazdan otobana bağlanıyoruz. Arada böyle kendimi göstereyim. üçteyiz. üçte üç bin devir. Kendimizi atalım sola. Yani bir dört T S I arkadaşlar çok rahat yürütüyor. Hani bir dört T S I gitmez diyenler de var. Çok garip karşılıyorum bu durumu. Hani bir altı T D I'den daha iyi gidiyor, emin olun. İkisini de kullanmış biri olarak söylüyorum. Artık o küçük motor işte gitmez, öyle olur, bozulur eder muhabbetlerini bence düşünmeyin. Gayet güzel bir gidişi var. Tabii ki uçup kaçmıyor. yüz yirmi beş beygir, ona göre düşüneceksiniz. Ama gayet güzel bir sorun teşkil etmiyor. Takalım altıya. Yakıt durumumuza bakalım bir yandan. Şu an beş buçuk litrede gidiyoruz. yüz altmış kilometre menzilimiz. Hani hatırlıyor musunuz? yüz elli ile başlamıştık. yüz altmışa çıkmış. Üzerine bir de yol geldik. Böyle yüz elli ile arkadaşlar huzurlu bir şekilde. Motor gürültüsü yok. Bak şu an ben size söyleyeyim. Kaloriferi de kapatayım. Ee, şu an rüzgar gürültüsü alıyorum. Motor yok. Lastik yok. Zaten Passat'ın lastik sesi izolasyonu mükemmel. Geçenki i yirmi testinden sonra değerini anladım yani. Lastik izolasyonunun ne kadar iyi olduğunu o zaman anladım. Ancak rüzgar sesimiz var, onu söyleyeyim. Ama olsun artık yani yüz kırk yüz elli de pahalı bir araba değil aslına bakarsanız Passat. Bizim ülkemizde de pahalı. Yoksa yurt dışında belli fiyatları yani. Bu arada şu anda Sapanca mevkisindeyiz. Bak iki Mercedes gidiyordur. Onları size göstereyim şöyle. İki ayrı nesil. Arkada E iki yüz otuz, ön tarafta. Bu da, aa, bu da mı iki yüz otuz ya? Vay şansa bak. Bu da iki yüz otuz arkadaşlar. Abi, acaba beraber mi gidiyorlar bilmiyorum, belki de beraber gidiyorlar. Araba almaya gittiler. Genelde insanlar e, arkadaşı ne aldıysa ondan alıyor böyle. Öyle bir huyu da var biliyor musunuz?
Karşı tarafta şöyle bir Ranger gidiyor. Keyfini bilen bir Ranger. Arkadaşlar bir Shell'e girip benzin alacağım. Kendimi garanti alayım, hiç lamba yanmasın. Bu Shell'i seviyorum ya, burada çok duruyorum. Fiyatlar da dışarıdaki de aynı. Genelde otobanda fiyatlar pahalı olur. Seviyorum duruşunu. Benzinimiz yarıya geldi neredeyse. yüz liralık benzin aldık. Bu biraz hızlı yükselir, hızlı düşer. Yürüsene Duster. Şimdi Burger'dan bir kahve alayım, birazdan kendime geleyim. Park ettim. Şimdi gidiyorum. Beklediğimden fazla bir kalabalık var. Ama manzara mükemmel değil mi ya? Küçükken hep burada oturmak isterdim var ya. Neredeyse her geçişimde uğruyorum buraya, oturuyorum. Böyle arabaları izliyorum. Süper oluyor. Şöyle Passat'ın bardakları çok güzel. Tam işe yarıyor. Haydi gidelim. Çok oturamadım. Yetişmem gereken bir yer var. Şöyle aynamız da yere indi. Bak gizli özellik açmıştım. Gizli özellik videolarını da izlemeyi unutmayın. Bu sefer İzmit'i transit geçiyoruz. Aslında şehir içinden geçmeyi daha çok seviyorum da biraz acelem var. Bu arada Hyundai fabrikasını heh, geçmemişiz. Bakın o i yirmiler de buradan çıkıyor arkadaşlar. Hyundai i yirmi, i on. Şöyle nerede o fabrika? Ha şurada. Görüyorsunuz. Burada illa böyle bir sıkışıklık oluyor. Bu arada size küçük bir yakıt bilgisi de vereyim. Yani hiç dikkat etmeden kullanıyoruz, görüyorsunuz. Öyle bas çekler, işte ara sıra eğlenceler derken beş nokta beş yakıyoruz ve bayır tırmanıyoruz şu anda. O biraz daha artar. Ee, inerken düşürürüm ben onu tabii ki.
Sürücüler şu anda Korutepe ve Gültepe tünellerinden geçmektesiniz. Aracınızın farlarını mutlaka yakınız. Trafik işaret ve kurallarına mutlaka uyunuz.
Büyük ihtimalle limana doğru ilerleyen Corolla'lar. Keşke Egea'nın o Cross modeli var ya yeni çıkan. Onları da bu yolda test etseler de onların bir incelemesi çeksek. Ya Bursa'da herkes fotoğrafını çekiyor ya. Bu gidişle var ya Bursa'ya gideceğim, arabayı bekleyeceğim sağda solda. Ya ben denk gelsem vallahi incelemesini çekerim bir şekilde yani. İlla bir yerde duracak o. Ya da giderken, yolda giderken inceleriz. İşte bu ya. Güneşi gördük sonunda. Arkamızda bir Ibiza. Amerikan parklarını açmış geliyor. Şu viraj var ya çok tehlikeli böyle yani. Ee, eğim yokmuş gibi eğim var. Eğimi yanlış bir de bak. Şöyle olması gerekirken böyle. Arabayı kaçırmak için yapılmış sanki yani. Bir de tırlar burayı çok hızlı geçiyorlar.
Ya şu transitler de efsane gidiyor biliyor musunuz? Bunlara koca koca motorlar koyuyorlar. Yani bak şu an peşinden yüz otuzla tıkır tıkır geliyor valla. Darlıyor arkadan. Daha yüz elli yüz altmışı var onun rahat. Biraz sunroof'u açtım. Ses gürültü olabilir. İçeride bir hava sirkülasyonu olsun. Havalar yenilensin. Bir de ben şunu seviyorum bak. Şimdi böyle şimdi şu Passat'la beraber ikidir beraber gidiyoruz, tamam mı? Böyle sürüşleri çok seviyorum. Hiç tanımadığım biriyle böyle peş peşe tat tatlı gittiğinde aşırı keyifli oluyor. Geldik sanayinin göbeğine. Dilovası'nın ortasındayız. Burada cidden bazen çok pis kokular oluyor ya. Özellikle boya fabrikası mı var nedir böyle? Ekşi bir koku oluyor. Ya burada yaşayan insanlara vallahi çok üzülüyorum ya. Alışmışlardır büyük ihtimalle ama bence çok zararlıdır burası. Zaten şu derenin hali iç acısı. Bak böyle şeyleri seviyorum işte arkadaşlar. Şu öndeki modüs şimdi, tamam mı? Bayırı çıkarken geldi arkama selektör yapıyor. Ya tamam gideceğiz, önümde araba var. Ya niye selektör yapıyorsun? Bir tane bir kere yapsa tamam hani. Eli çarptı yaptı, bir anda şey yaptı. Ben de yapıyorum bazen. Ama adam sürekli böyle selektör yapıyor. Tamam çektim dörde bastım. Gelemedi tabii. Sonra bayır bitince sağa geçtim. Bekledim bu gelsin, tamam mı? Yanıma geldi. Hafif gaz verdim, eşit gittim. Tamam mı? Geçtikten sonra geçtim arkasına. Bakıyor aynadan şimdi benim geldiğimi görüyor ya. Ya, ya böyle insanları ayar ediyorlar. Sonra ben onları ayar ediyorum. Ama yani bu şekilde şeylere gerek yok. Heh, yol ver canım. Ah Modus Şah. Bak hiçbir Mercedes'in böyle selektör yaptığını görmezsiniz arkadaşlar. Yine tekrar size bilgi vereyim. O kadar gazlamalar falan ibre bu durumda. Yakıtımız da beş yedi. Vallahi benim için rekor bir yakıt. Yani rekor fazla yakıt. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben normalde dört buçuk beşten yukarı fazla çıkmam. Bu arada bir şey sormak istiyorum sizlere. Böyle hani günlük vlogumu da çekeyim mi? Sadece araba, tabii arabayla da beraber de. Şimdi benim kitlem tabii ki araba kitlesi olmak zorunda. Ama onun yanında da hani böyle yemeğe gittiğim yerler, gezdiğim mekanlar, ne bileyim hani hoşunuza gidebilecek yerler olabilir, çıkabilir. Belki öneri babında olur. O tarz videolar çekeyim mi? Mesela bugün şimdi Tuzla Marina'ya giderim büyük ihtimalle. Ne bileyim sonra işte Pendik'te birkaç gezilecek yer var. Hatta bu bir şey tepe, ne Göztepe mi? Bir şey tepe ya, tam ismini hatırlamıyorum böyle. Hatta üzerinden uçaklar falan geçiyor. Oraya gidebilirim. Hani o günlük vloglara dahil edeyim mi? Hatta bu videonun sonuna belki oralardan küçük parçalar da koyabilirim. Evet, otobandan ayrıldık. Tuzla istikametine gidiyorum. Bu arada karşıda bir sürü uçak görüyorum ha. Allah Allah, ilk kez böyle bir sürü uçağı yan yana görüyorum, bekliyorlar.
Evet, o ünlü daha sonradan mı gelecek denen tünele geldik. <laughs> Ya başlarda belli olmuyordu ne amacı oldu. Ben şu anda şöyle anladım. E, tüneli önce yaptılar, üzerini doldurdular şu anda. Büyük ihtimalle karşıdan karşıya uçakları geçirip yani bir pist daha yapıyorlar diye biliyorum. Yani sol tarafa bir pist daha olacak diye biliyorum. Arkadaşlar burada yaşayan bir takipçimiz var. Adam her geldiğinde beni çekiyor ya. Arabayı şuraya çekiyorum. Hemen yukarıdan videomu çekiyor. yüz kırk bir kilometre yol gelmişiz. beş dört yakmışız. Dediğim gibi hiç dikkat etmeden kullandım. üç yüz elli kilometre daha menzilimiz var. Depo bu şekilde. Gayet güzel bence. Şimdi bir araba bakmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz kuzenime bir araba bakıyorduk ya. Tuzla'da bir araba bulduk. Arkadaşlar ikinci gündeyiz. Bugün de böyle Eskihisar Kalesi denilen bir yere geldik. Eskihisar'a geldik. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi ben size onu göstereyim. Baksanıza şu manzaraya bakın karşı tarafta. On numara gözüküyor. Sağ tarafta eski Eskihisar Kalesi'ni görüyorsunuz. Aslında o kalenin üstüne çıkılıyor mu acaba? Ama gelmek çok zor ya. Yolu bayağı karışık. Evet, bu arkadaş da ters yönden girmiş. Galiba derken evet. Yürü. Bakalım park edecek yer bulabilecek miyiz? Arkadaşlar burada böyle servis servis bir mekan var. İşte çay falan kendiniz alabiliyorsunuz. Beni şu şaşırttı. Karşınızda Osman Gazi Köprüsü'nü görerek oturabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir manzara. Şöyle sağ tarafta güneş batıyor şimdi. Şu manzara mükemmel. Burayı sevdim, daha çok geliriz buraya. Suyun içi acayip temiz. Balıkları görüyorsunuz değil mi? Aşırı derecede temiz. Oğlum ben bu kadar su, temiz bir su görmedim. Nasıl olur ya?
Bir şey değil mi? Ben de ilk defa burayı bu kadar temiz görüyorum. Normalde böyle değil.
Yani balık görmedim ben doğru düzgün böyle suyun içinde hiç. Açıyorum. Hadi memnun oldum. Efendim?
Bir şey falan alın.
Vallahi, vallahi çok sağ olsun ya. Biz gidelim. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Bu arada bak videoyu seni de ekliyorum. Hadi görüşürüz, kendine dikkat et. Arkadaşlar şu an manzara acayip bir hal aldı. Ya şu an ben ne görüyorsam onu görüyorsunuz. Efsane bir gökyüzü var ya. Ben ilk kez bu kadar görüyorum. Gün batımı muhteşem.
Efsane. Artık gidiyoruz arkadaşlar. Bir de burada dağ kızağı adında bir şey var. Böyle yukarıdan şöyle kayarak aşağı iniyorsunuz. Çok eğlenceli gözüküyor. Bir ara oraya gelip de böyle pol sürüş, e, pol bir görüntü almak istiyorum kafama kameraya takıp. Burası da hoşuma gitti. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar artık videonun sonuna geliyoruz. Vallahi gördüğünüz üzere benzinlikteyim ve artık Sakarya'ya dönüyorum. Eve gitme vakti geldi. Bayağı bir dolaştık aslında, çoğu yere görüntüyü alamadım. Ee, ama olabildiğince size göstermeye çalıştım. Bunlar alıştırma olsun. İlerleyen zamanlarda çok daha güzel videolar çekeriz. Bu vloglar için önerileriniz varsa onları da yorumlara yazmanızı isterim açıkçası. Hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.